İlk soruyla başlayalım. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nun kabul tarihi aşağıdakilerden hangisinde doğru belirtilmiştir? A. 14 Haziran 1973, B. 24 Haziran 1973, C. 3 Kasım 2002, D. 27 Mart 2004, E. 18 Ekim 2024. Şimdi kanunlarla ilgili zaten 3 tane temel kanunumuz var sizlerin sorumlu olduğu. Bununla ilgili kabul tarihleri, resmi gazetede yayınlandıkları tarihler, hangi kanunun ismi ne, o kanunun sayısı ne, bunları bilmemiz gerekiyor demiştik sizlere. Bu soru da onu ölçen bir soru. B. 24 Haziran 1973 resmi gazetede yayınlandığı tarih. Bize soru şunu soruyor. Diyor ki bu kanunun kabul tarihi nedir diyor. Kabul tarihini sorduğu için hocalarım buna diyeceğiz ki biz 14 Haziran 1973. Kabul tarihi 14 Haziran'dır ama yayımlandığı tarih 24 Haziran 1973'tür. O yüzden cevabımız Adana olacak arkadaşlar. Şimdi soru bize bir kanundan bahsediyor. Kanunu özet geçiyor. Diyor ki Türk Milli Eğitim Sistemi'nin düzenlenmesindeki esas olan amaçlar, ilkeler, eğitim sisteminin genel yapısı, yani örgün eğitim, yaygın eğitim, ilköğretim, orta öğretim, yüksek öğretim, öğretmenlik mesleği, okul bina ve tesisleri, eğitim araç gereçleri, devletin eğitim öğretim alanındaki görev ve sorumluluğuna ilişkin temel hükümleri bir sistem bütünlüğü içinde kapsar. Kanunun kapsamından bahsediyor ve bize bu kanunu soruyor. Bu kanun hangi kanundur? A. 657 sayılı DMK, B. 4483 sayılı devlet memurlarının yargılanması, C. 7528 sayılı öğretmenlik mesleği, D. 222 sayılı İlköğretim Eğitim, E. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu. Cevabımız tabii ki ne olacaktır? 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu olacaktır. Şimdi bu soruyu sormamızdaki amaç kanunun amacını, kanunun kapsamını bilmeniz gerektiği. Diğer iki kanunda olduğu gibi arkadaşlar siz bunların amacını ve kapsamını bilmek zorundasınız. Hani belki bunlarla ilgili de karşımıza soru gelebilir. O yüzden onu atlamıyoruz. Diğer soruya baktığımızda diyor ki 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu aşağıdakilerden hangisiyle ilgili temel hükümleri kapsamaz?
A. Eğitim sisteminin genel yapısı. B. Öğretmenlik mesleği. C. Okul bina tesisleri. D. Eğitim araç gereçleri. E. Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması. Biraz önceki sorduğum soruyu şimdi de diyorum ki hangisini kapsamaz diyorum. Şu an ters çevirerek soruyorum. Tabii ki Edirne. Çok güzel. Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması hangi kanunda geçiyordu peki? O kanunun sayısı neydi? Adı neydi? Milli Eğitim Akademisi'nin kurulması. Evet, 7528 sayılı Öğretmenlik Meslek Kanunu'ydu arkadaşlar. Teşekkür ederim. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre hangisi Türk milli eğitiminin temel ilkelerinden biri değildir? 14 tane temel ilkemiz vardı. A. Genellik ve eşitlik. B. Örgün ve yaygın eğitim. C. Yöneltme. D. Ferdin, toplumun ihtiyaçları. E. Eğitim hakkı. Hangisidir arkadaşlar? Bir ilke değildir. Çok güzel. Örgün ve yaygın eğitim bir ilke değildir. Türk milli eğitimin yapısı dediğimizde örgün ve yaygın eğitim aklımıza gelecek. Ancak ilkeler dediğimizde genellik, eşitlik, yöneltme, ferdin toplumun ihtiyaçları, eğitim hakkı, karma eğitim, okul aile işbirliği değil mi mesela? Bu da ilkeler arasındaydı. Atatürk ilke, inkılapları, demokrasi, laiklik, bunlar da ilkeler arasındaydı. Mesela bununla ilgili bir soru da gelebilir. Güzel bir soru bu. Sizin ilkeleri bilip bilmeyeceğinizi ölçen bir soru. İlköğretim görmek her Türk vatandaşının hakkıdır. İlköğretim kurumlarından sonraki eğitim kurumlarından vatandaşlar ilgi, istidat, kabiliyetleri ölçüsünde yararlanırlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre yukarıda açıklaması yapılan temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Hangi temel ilkedir arkadaşlar? A. Ferdin toplumun ihtiyaçları. B. Fırsat, imkan eşitliği. C. Genellik ve eşitlik. D. Eğitim hakkı. E. Süreklilik. Arkadaşlar, genellik ve eşitlik olmaz. Bize soru şöyle dese idi eğer. Eğitimde kimseye ayrıcalık tanınamaz. Hiçbir zümreye, hiçbir sınıfa ayrıcalık tanınamaz. Atıyorum, nüfusu olan bir yerde sözü geçen bir kişinin istediği bir bölüm, değil mi? Köylerden bahsediyorum ya da daha büyük kasaba olabilir. Açılamaz. O bölüm o kişi istedi diye devlet onu gidip açmaz. Herkese bunu Genel bir şekilde ve eşit bir şekilde geneli öngörerek devlet bu kurumları açar. Dolayısıyla hiçbir ayrıcalık tanınmaması demek genellik ve eşitlik ilkesi demek. Ancak biz burada diyor ki ilköğretim sonrasındaki eğitim kurumundan vatandaşlarımız kendi ilgileri, kabiliyetleri ve yetenekleri ölçüsünde yararlanır. Bütün vatandaşlar yararlanır. Burada bir haktan bahsediyor. Zaten şöyle bakın, her Türk vatandaşının hakkıdır diyor. Şuradan da yakalayabilirsiniz. Cevabımız eğitim hakkı olacak hocalarım. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre okul aile birlikleri ile ilgili hangisi söylenemez? Şimdi bir kere ben seçeneklere çok dikkatli bakmalıyım. Burada söylenen 4 tane şey var doğru olan. Bir tane de yanlış şıkkımız var. Yanlış olanı bulacağız. Bakalım. A. Okulların bünyesinde bulunan açık alan, kantin, salon, benzeri yerlere işletebilir fakat işlettiremez okul aile birliği. Bakalım. Öğrenci velileri hiçbir surette bağış yapmaya zorlanamaz. C. Okulların eğitim, öğretim hizmetlerine etkinlik ve verimlilik kazandırmak üzere ayni ve nakdi bağışlar kabul edilebilir. Ayni bağış yani nedir? Bedenen bir çalışma olabilir. Atıyorum imece usulü köylerde ya da ayni bağış. İşte bilgisayar bağışlarsınız, yazıcı bağışlarsınız. Mal ve eşya olarak ifade edilen bağışlardır. D. Birden fazla okul aile birliğinin işletebileceği yerlere ilişkin ihaleleri İl Milli Eğitim Müdürlükleri yapabilir. E. Okul aile birliklerinin gelirleri genel bütçe gelirleri ile ilişkilendirilmeksizin, yani hükümetle Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütçesiyle ilişkilendirilmeksizin kampüs yönetimi okul aile birliği adına bankada açılan özel bir hesapta tutulur. Hangisi söylenemez? Adana çok güzel. Neden? Okulların bünyesinde bulunan açık alan, kantin, salon, benzeri yerleri işletebilir. Aynı zamanda işlettirebilir. Yani işlettiremez diye bir şey yok arkadaşlar. Okul aile birlikleri bunları başkalarına da işlettirebilir. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Adana olacaktır. Hem bir bilgi sorusu hem de ifadeleri dikkatli bir şekilde okumanızı gerektirecek bir paragraf Türkçe sorusu da diyebilirim.
Fertler eğitimleri süresince ilgi, istidat, kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda çeşitli programlara veya okullara yöneltilerek yetiştirilirler. Kanuna göre yukarıda açıklaması yapılan temel ilke aşağıdakilerden hangisidir? Eğitim hakkı, süreklilik, yöneltme, her yerde eğitim, fırsat ve imkan eşitliği. Evet. C neden? Bakın diyor ki bireyler eğitim hayatları boyunca kendi istekleri ya da kabiliyetleri ölçüsünde programlara yöneltilirler. Buradaki can alıcı nokta yöneltme ifadesi. Bu programlara yöneltilerek yetiştirilirler. O zaman diyoruz ki biz milli eğitimin temel ilkelerinden yöneltme ilkesine hizmet eden bir ifadedir. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik, din ayrımı gözetilmeksizin herkese açıktır. Eğitimde hiçbir kişiye, aileye, zümreye, sınıfa imtiyaz tanınamaz. Bununla ilgili temel ilke hangisidir? Genellik eşitlik, eğitim hakkı, her yerde eğitim, fırsat, imkan eşitliği, ferdin ve toplumun ihtiyaçları. Hocalarım burada şu ilk cümleye dikkat edin. Eğitim kurumları dil, ırk, cinsiyet, engellilik, din ayrımı. Bunun hem sırasına dikkat edin hem de cümle arasında belki size şu kısmı nokta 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 bırakılır. Soruyu size bu şekilde sorabilirler. Oraya ne geleceğine dikkat edelim. Cevabımız nedir? Tabii ki genellik ve eşitlik olacaktır. Hiçbir kişiye eğitim konusunda ayrıcalık tanınmayacaktır. Genellik ve eşitlik ilkesi bunun karşılığıdır. Öncüllü bir soru. 1. Genel amaçlar. 2. Türk milli eğitiminin temel ilkeleri. 3. Öğretim programları, maarif modeli, ortak metni. 1739 sayılı kanuna göre çeşitli derece ve türdeki eğitim kurumlarının özel amaçları numaralanmış ifadelerin hangisi veya hangilerine uygun bir şekilde tespit edilir? Şimdi eğitim kurumlarının bir genel amaçları, bir de özel amaçları vardı. Bu özel amaçlar derdik ki işte şu genel amaçlara, şunlara uygun olmak zorundadır. Kanunda böyle bir ifade var. Biz onu soruyoruz. Nedir cevabımız? 1 ve 2. Evet, çok güzel. Bir kere genel amaçlara zaten uygun olmak zorunda. Aynı zamanda Türk Milli Eğitim Sistemi'nin temel ilkelerini de benimsemek zorunda özel amaçlar. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani Bursa olacaktır. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'na göre eğitim hakkı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Şimdi gene Dikkat etmemiz gereken bir soru arkadaşlar. Bunu okurken ne yapacağız? Dikkatli bir şekilde okuyacağız. Bakalım. Bir orta öğretim kurumundan mezun olmak her Türk vatandaşının vatandaşlık hakkıdır. Vatandaşlık hakkı mı? Eğitim hakkı mı? Yani cümleye bir bakacağız. Bu nedir? Ne hakkıdır? B. İlköğretim görmeyen kişiler vatandaşlık haklarından yararlanamazlar. Yani sen Türkiye'de ilköğretim görmüyorsan eğer, okula gitmiyorsan vatandaşlık hakkından yararlanamaz mısın? C. İlköğretim kurumlarına kaydolmak için belirli yaş sınırı yoktur. 222 sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu'ndan beri anlatıyoruz. Bu kanunda da söyledik yaş aralığını 6 ve 14 olduğunu. Demek ki bu da söylenemez. D. Eğitimde kadın, erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği sağlanır. E. İlköğretim kurumlarından sonraki öğretim kurumlarında vatandaşlar ilgi, istidat, kabiliyetlerine göre yararlanır. Eğitimde kadın, erkek herkese fırsat, imkan eşitliği sağlanır. Doğru hocalarım. Ama burada doğru bir seçenek daha var. Bir E'ye bakabilir misiniz? E'de ne yapmışlar biliyor musunuz hocalarım? İlköğretim kurumundan sonraki öğretim kurumu diyor ya orada. Öğretim değil orası. Orası eğitim kurumu olacak. Hani biz bahsediyoruz ya ilkokul, ortaokul diye. Bunlar öğretim kurumu değil. Eğitim kurumu olarak ifade edildiği için E seçeneği yanlış diyebiliriz. Ama bu kadar da sadece bir kelimeyle oynayıp size bu tarz bir soru sorarlar mı bilmiyorum. Eğer sorarlarsa buna dikkat ediyoruz. Bazen kelime oyunu olabiliyor. Burası öğretim kurumu değil, eğitim kurumu olacak. Dolayısıyla buradaki cevabımız nedir arkadaşlar? Diyarbakır eğitimde kadın, erkek herkese fırsat ve imkan eşitliği sağlanır. Bunu söyleyebiliriz. E'ye de doğru demiyoruz öğretim olduğu için. Türkiye Cumhuriyeti Devleti özel eğitime, korunmaya muhtaç çocukları yetiştirmek için özel tedbirler alır. Bu durum Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan aşağıdaki ilkelerin hangisiyle ilgilidir? A. Her yerde eğitim. B. Süreklilik. C. Planlılık. D. Karma eğitim. E. Fırsat ve imkan eşitliği. Gene aynı zamanda şunu da söyleyebiliriz. Maddi durumu iyi olmayan öğrenciler için burs ve kredi imkanlarının sağlanması. Bu da nedir arkadaşlar? Eğitimde fırsat eşitliğini sağlamaya yönelik bir uygulamadır. Özel korunmaya muhtaç engelli çocukları yetiştirmek için özel tedbirlerin alınması da gene bu eşitliği sağlamaya yönelik bir uygulamadır. O yüzden cevabımız ne olacaktır? Edirne olacaktır. Gene çıkması muhtemel güzel sorulardan biri arkadaşlar. Öncüllü sorumuz 1. İlköğretim okulları. 2. Liseler. 3. Lise dengi okullar. Din kültürü, ahlak öğretimi numaralanmış okulların hangisi ya da hangilerinde okutulan zorunlu dersler arasında yer alır? Bunlardan da bahsetmiştim arkadaşlar size. Zorunlu ders, din kültürü, ahlak öğretimi sadece 1 mi, 1, 2 mi, 1, 3 mü, 2, 3 mü, yoksa bunların hepsinde zorunlu ders olarak okutulmakta mı? İlköğretim okullarında, lisede, lise dengi okullarında din kültürü ve ahlak öğrenimi zorunlu dersler arasındadır. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 olacaktır. Milli eğitimin gelişmesi, İktisadi, sosyal, kültürel kalkınma hedeflerine uygun olarak eğitim, insan gücü, istihdam ilişkileri dikkate alınmak suretiyle sanayileşme, tarımda modernleşmede gerekli teknolojik gelişmeyi sağlayacak bir eğitime ağırlık verecek biçimde planlanır ve gerçekleştirilir. Bu kanuna göre sanayileşme, tarımda modernleşmede gerekli teknolojik gelişmeyi sağlayacak ifadesiyle hangisini nitelemektedir? Temel eğitim, örgün eğitim, yaygın eğitim, mesleki ve teknik eğitim, her yerde eğitim. Evet arkadaşlar, eğitim, insan gücü, istihdam ilişkisiyle ne yapıyor? Sanayi ve tarımda modernleşmeyi yapıyor, esas alıyor. Mesleki ve teknik eğitim arkadaşlar. Şimdi bunu nereden yakalayabilirsiniz? Sanayi ve tarımda modernleşme yani nedir? Teknolojiyi buralarda kullanarak işte tarım okulları, işte meslek liseleri, teknik eğitimler, bunları göz önüne alarak bir gelişme kaydetmeye çalışıyor. Burada ne yapıyor? Eğitimi ve insan gücünü de kullanıyor. O yüzden ne diyoruz? Bu tarz ifadeden bahsettiği zaman mesleki ve teknik eğitim diyeceğiz arkadaşlar. 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda yer alan planlılığa göre mesleklerin kademeleri, her kademenin ünvan, yetki ve sorumlulukları hangisiyle tespit edilir? Yönetmelik, genelge, yönerge, kanun, talim, terbiye kurulu kararları. Genelde arkadaşlar kanun maddesini verip size İşte tıttıdın tıttıdın bilmem nesinin usul ve esasları nasıl belirlenir gibi bir soru karşımıza gelirse bunun cevabı %90 hatta %100 yönetmelik olacaktır. Bu tarz soruların, kalıplaşmış soruların cevapları yönetmelik olacaktır hocalarım. Milli eğitimin gelişmesi iktisadi, sosyal, kültürel kalkınma hedeflerine uygun olarak eğitim, insan gücü, istihdam ilişkileri dikkate alınmak suretiyle sanayi, tarımda modernleşmede gerekli teknolojik gelişmeyi sağlayacak mesleki ve teknik eğitime ağırlık verecek biçimde planlanır ve gerçekleştirilir. Şimdi biraz önce bu soruyu çözdük. Cevabımız mesleki ve teknik eğitimdi. Şimdi de bize galiba neyi soruyor? Bu ilkeye neye hitap ediyor? Aşağıdaki ilkelerin hangisi belirginleşmektedir bu ifadede? Eğitim hakkı, planlılık, genellik eşitlik, fırsat imkan eşitliliği ve süreklilik. Şimdi burada arkadaşlar milli eğitimin gelişme sürecinden bahsediyor. Diyor ki bizim hedeflerimiz ekonomik anlamda, sosyal anlamda, kültürel anlamda bir kalkınma gerçekleştirmek. Hem bütçeyi artırmak, işte bütçeyi dengelemek, aynı zamanda sosyal anlamda, entelektüel anlamda bir kalkınmadan bahsediyor. Bunun için mesleki teknik liseler, bunlara ağırlık verilecek. Sanayi ve tarımda modernleşmeden bahsediyor. Tüm bunları yaparken de bir plan dahilinde diyor arkadaşlar. Bir planlamadan bahsediyor bize. Şurada bakın, mesleki teknik eğitime ağırlık verecek biçimde planlanır ve gerçekleştirilir diyor ya. Şuradan yakalayabilirsiniz öğretmenlerim. Bu yüzden diyoruz ki bu planlılık ilkesine güçlendiren bir ifadedir diyoruz. Hocam burada fırsat ve imkan eşitliğini bulamayız. Neden? Ne demiştik? Eğitimde kısaca herhangi bir kişiye ayrıcalık tanınamaz. Fırsat ve imkan eşitliği olması için bu şekilde bir ifade olması gerekiyor. Cevabımız ne dedik? Planlılık ilkesi dedik.